The number of confirmed deaths has passed two hundred. The governor has called a state of emergency.
There were hundreds and hundreds of bodies lining the streets.
Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed.
With the bureaucrats out of power, we can finally take the necessary steps.
Los Angeles is now the latest city to be placed under martial law. All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low.
A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks.
Their public charter calls for the return of all branches of government.
Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies.
You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the Fireflies.
Bir zamanlar dünya kalabalıktı. Caddelerde kahkahalar, metroda kalabalıklar, stadyumlarda binlerce insan. Ama iki bin on üçte her şey değişti. Cordyceps beyin enfeksiyonu, kısaca C B I, insanlığı yok etti. Kurtuluş yoktu.
And there are no treatments for this, no preventatives, no cures. They don't exist. It's not even possible to make them.
So if that happens,
we lose.
Şehirler karantinaya alındı, hükümet çöktü, ordu kontrolü ele geçirdi. Fedra, yani Federal Felaket Müdahale Dairesi artık Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni düzeniydi. Ama bu düzen güvenlikten çok baskı ve korku üzerine kurulmuştu. Sokağa çıkma yasakları, infazlar, açlık, kontrol. Ve insanlar bir kez daha kendi yöneticilerinden korkmaya başladı. Ama işte tam o anda bir grup insan karanlığa meydan okudu. Kendilerine Fireflies, yani ateş böcekleri dediler. Ve sloganları şuydu.
Hey friend. Don't worry, I don't want anything. But if you're feeling lost...
You tell me to look for the light and I'll break your jaw.
Look for the light. Işığı ara. Fireflies iki bin onlu yılların ortasında doğdu. Kurucuları Fedra'nın darbesine ve askeri yönetimine karşıydı. Amaçları netti. Askeri diktatörlüğü sona erdirmek, özgürlüğü ve umudu yeniden getirmek. Karantina bölgelerinde gizli toplantılar yaptılar. Duvarlara sloganlar yazdılar. Protestolar düzenlediler. Ancak Fedra'nın cevabı acımasızca oldu. Yüzlerce Firefly infaz edildi. Şehirlerde ayaklanmalar sert bir şekilde bastırıldı. Ama ne olursa olsun her infaz halkın öfkesini büyüttü. Ve bir anda Fireflies sadece bir isyan değil, bir umut sembolü haline geldi.
iki bin yirmilere gelindiğinde Fireflies birçok karantina bölgesinde isyanını başlattı. Los Angeles, Boston, Pittsburgh. Şehirler birer savaş alanına döndü. Bazı yerlerde Fireflies galip geldi. Pittsburgh gibi şehirlerde Fedra tamamen geri çekildi. Ama çoğu isyan iç savaşa dönüşmüştü. Çünkü halk Fedra'dan kurtulduktan sonra bile Fireflies'a güvenmek istemedi. Yeni bir düzen istemiyorlardı. Sadece özgürlük istiyorlardı. Sonuç? Birçok Firefly öldürüldü. Geri kalanlar kaçmak zorunda kaldı. Direnişin alevi yavaş yavaş sönmeye başlamıştı. Denver karantina bölgesinde Fireflies uzun süren bir savaşa girdi. Bu savaşın içinde tanıdık bir isim de vardı. Tommy Miller. Joel'un kardeşi. Tommy, Fireflies'ın kahramanlarından biriydi. Bombalama görevlerine katıldı, askeri hedefleri sabote etti. Ama zamanla örgütün kullandığı yöntemler onu sorgulatmaya başlamıştı. Çünkü Fireflies artık sadece direnmiyor, intikam alıyordu. İşkenceler, infazlar, bombalar, idealist bir hareket karanlığa gömülüyordu. Tommy sonunda dayanamadı. Fireflies'tan ayrıldı ve Wyoming'deki Jackson topluluğuna katıldı. Onun ayrılışı birçok kişiye aynı şeyi düşündürdü. Acaba Fireflies hala doğru şeyi mi yapıyordu? Savaş artık hiçbir şey getirmiyordu. Fireflies yön değiştirip tüm enerjisini tek bir hedefe yöneltti. Bir aşı bulmak. Doğu Colorado Üniversitesi'nde bir araştırma laboratuvarı kurdular. Ancak sonuçlar hep başarısızdı. Bir bilim insanı enfekte oldu, diğeri umudunu yitirdi. Fireflies artık bilimin bile onları kurtaramayacağına inanmaya başlamıştı. Son çare olarak laboratuvarlarını Salt Lake City'deki Saint Mary's Hastanesi'ne taşıdılar. Ama orası kaderin kırılma noktası olacaktı. iki bin otuz üçte Boston'un karantina duvarlarının arkasındaki genç kız Ellie ve Riley. Riley Fireflies'e katılmak istiyordu ve Riley bunu başarmıştı da. Yeni görevlendirme yerinden önce Ellie ile zaman geçirmek istemişti ancak durumlar istediği gibi gitmedi. Alışveriş merkezinde son gece eğlenirken ısırıldılar, enfekte oldular. Riley öldü ama Ellie dönüşmedi. O bağışıktı. Fireflies için bu yıllardır beklenen bir mucizeydi. İnsanlığı kurtarabilecek tek bir umut. Ellie. Marlene, Fireflies'ın lideri, Ellie'yi koruma kararı verdi ve onu laboratuvara götürmek için bir plan yapmıştı. Marlene en başta kendi ekibini göndermek istedi ancak elindeki asker sayısının azlığı, Fedra'nın sürekli onları gözlüyor olması bu işi neredeyse imkansız haline getirdi. Marlene, Ellie'yi şehirden çıkarması için iki kaçakçı tutmak zorunda kaldı. Joel ve Tess.
Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Marlene zaten yaralıydı. Fireflies yakalanmıştı. Tess ölmüştü. Artık Ellie'nin tek koruyucusu Joel'du. İkili aylar süren bir yolculuğa çıktı. Yol boyunca Fireflies'in yok edilmiş üslerini, terk edilmiş laboratuvarlarını gördüler. Ama hep her yerde aynı his. Umutsuzluk. Ama sonunda Salt Lake City'ye ulaştılar. Fireflies Ellie'yi teslim aldı. Ellie üzerinde birçok testten sonra o korkunç gerçeği açıklamak zorundaydılar. Aşıyı yapabilmek için Ellie'nin beyni çıkarılmalıydı. Yani Ellie ölmek zorundaydı. Joel bunu kabul etmedi. Fireflies'ın tüm hastane personelini katletti, Ellie'yi kurtardı. Ve Marlene'i de soğukkanlılıkla vurdu. O an Fireflies tamamen çöktü. Liderleri, bilim insanları, askerleri hepsi yok olmuştu. Umutlarıyla beraber. Kalan üyeler artık devam etmenin anlamsız olduğuna karar vermişti. iki bin otuz dört yılında Fireflies resmen dağıldı. Ama hikaye burada bitmemişti. Bazı eski Firefly üyeleri yeniden bir araya gelmek istedi. Bir kısmı Seattle'daki Washington Liberation Front'a katıldı. Diğer bir adıyla Wolf. Onlardan biri de Abby Anderson'dı. Babası Joel tarafından öldürülen cerrah. Fireflies'ın son umudu olan Doktor Jerry Anderson. Abby ve ekibi intikamla doluydu. Ama başka bir grup başka bir plan kurmuştu. Fireflies'ı yeniden kurmak. Santa Barbara ve Catalina Adası çevresinde yaklaşık iki yüz eski üyenin bir araya geldiği söylentileri hızla yayıldı. Yeni bir başlangıç, yeni bir ışık. Evet, Fireflies belki yıkıldı ama fikirleri hala yaşıyor. Işığı ara demişlerdi. Belki de o ışık hala yanıyor Ellie'nin kalbinde ve umudu asla bırakmayan herkesin içinde. Bu bir direnişin hikayesiydi. Bir umut uğruna her şeyini kaybedenlerin hikayesi. Fireflies belki de hiçbir zaman tamamen sönmedi. Belki de hiç sönmeyecekti.